Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanı gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Erzurum'dan sesleniyoruz. Yanımızda sigorta alanında faaliyetlerini gösteren Burhanettin Bey var bugün. Şimdi hep birlikte kendilerini tanıyacağız. Öncelikle programımıza hoş geldiniz Burhanettin Bey, nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Siz nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederiz, bizler deyiz. Genel olarak hangi faaliyetleri yapıyorsunuz? Kaç yıllık bir firmasınız? Bizlere, izleyicilerimize kendinizi ve firmanızı tanıtır mısınız lütfen?
İsmim Burhanettin Çalışkan, Demir Sigorta Aracılık Hizmetleri olarak DAX, konut, sigorta, sağlık sigortası bu alanda hizmet vermekteyiz. Erzurum halkına 23-24 yıldır hizmet vermekteyiz bu alanda.
Peki, verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ederiz Burhanettin Bey. Son olarak izleyicilerimiz bu hizmetten yararlanabilmek için sizlere nasıl ulaşabilirler?
Demir Sigorta Aracılık Hizmetleri üzerinden sosyal medyadan, orada iletişim numaralarımız da vardır. Oradan bize ulaşabilirler.
Burhanettin Bey'e verdiği değerli bilgiler için, keyifli sohbeti için teşekkür ederiz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.